Merhabalar, Ekim ayındayız ve Ekim Oriflame kataloğundan neler almışım onları size şöyle bir göstermek istiyorum. Bir evin ihtiyacı nedir? Tabii ki şampuan. Mutlaka olmazsa olmazlarımızdandır ve Ekim ayının kataloğunda ise bizim keratinli şampuanımız var. Bir değil hem de iki tane almışım. Bu ayın gerçekten kaçırılmayacak fırsatlarından bir tanesi. Peki şampuan olur da saç kremi olmaz mı? Aynı serinin saç kremi de bu ay indirimde ve onu da kaçırmamak lazım. Ee, her evin olmazsa olmazı. Hep söylüyorlar. Diyorlar ki Oriflame kullanmıyorum ya da ürün kullanmıyorum. Ama şampuan kullanmayan aile var mı sizce? Bence yok. Peki başka ne almışım? Çocuklarımız okula gidiyor mu? Şu görmüş olduğunuz omegalar e, saf omega ve içerisinde beş arıtım sürecinden geçen altmış kapsül var. Çocuklarımız okula gidiyorsa kullanmalı. Ee, eğer yaşlı varsa evde kullanmalı. Herkes kullanmalı. Ben de kullanmalıyım. Yani Japonların deyimiyle yediden yetmişe herkes omega kullanmalı. Bu ayki siparişimde iki tane omega üç kapsüllerimiz var. Peki omega olur da astaksantin olmaz mı? E, astaksantin de şöyle ifade edeyim size. İçerisinde yaban mersini özüyle beraber çok güçlü bir antioksidan, C vitamini güçlü ve vücudun kendini yenilemesine destek olan bir ürün. otuz tane var içerisinde. iki tane astaksantinim de yine kolimden gelenlerden. Oriflame kolonyaları kendi adıyla anılan ürünlerden bir tanesi. E, bu gül e, kokulu olan e, muhteşem bir kokusu var. Nerelerde kullanıyoruz? Bir kere önce bu <laughs> Covid döneminde kesinlikle el fısfıslarımızda kullanıyoruz kolonya olarak. Onun haricinde ev e, süpürürken e, süpürgeleri de e, dökebiliyoruz. Ütü yaparken kullanabiliyoruz. O kadar çok kullanım alanı var ki deneyin, mutlaka memnun kalacaksınız. Başka e, serum. Yeni e, kırmızı serimizin serumu. E, ben Novage kullanıyorum ama bunu denemek istedim özellikle. E, sabahları kullanmaya niyetim var. İçerisinde hyaluronik asit var. E, cildin daha dolgunlaşmasını sağlıyor. E, denemek üzerine serumu aldım. Böyle. Peki başka ne var? Bu ayın kataloğunda gerçekten kaçırılmayacak bir fırsat. Bizim mucize kremlerimiz, Oriflame'in ilk ürünü, Oriflame'in e, adıyla anılan ürünlerinden bir tanesi. Nasıl kullanıyoruz? Dudaklarımız kurudu sürelim, tahriş oldu sürelim, ellerimiz tahriş oldu sürelim, topuklarımıza sürelim. O kadar çok e, kullanım alanı var ki çocuklarımızın çantalarında dursun, bizim çantalarımızda dursun. Evin eczacı deposu gibi. E, ve tabii ki kokuları farklı. Her birinin ayrı ayrı kokuları var. Bunları da böyle almış oldum. E, güneş kremi E, bu ay indirimde güneş kremleri ama şöyle düşünmemek lazım. Sadece yazın güneş kremi kullanılmıyor. Emin olun kışın da güneş kremi olmazsa olmazlardan olmalı. Çünkü lekelenen bir cildi e, daha sonra açmak daha da zor. Ama lekelenmesini önlemek en doğru şey ve güneş Oriflame güneş kremleri de bunun için ideal. Yine koltuk altı rolonu, bu e, beyazlatıcı etkisi var. E, Activel serisinin bu ay hepsi indirimde. Tüm seri indirimde. Hangisi size uygunsa onu tercih edebilirsiniz. Activel ürünleri de bu ay önerilerimiz arasında. Onun haricinde bu ay Giordani Gold'un e, fondöteni indirimde. E, bu görmüş olduğunuz fondöteni bu ay indirimde alabiliyoruz ama yine dipnot söylemek isterim. Aydınlatıcısı da bu ay indirimde. Eğer e, fondöten alırsanız aydınlatıcısını da kırk dokuz liraya almış oluyorsunuz. Eğer marka ortağıysanız otuz sekiz liraya da aydınlatıcısını e, alabiliyorsunuz. Geçen ay tabii ki ben iki yüz puanlık sipariş verdiğim için yüz yirmi beş puan, yüz puan üstü olana Infinita parfüm bu ay kolimden çıktı. Yine önümüzdeki ayın kataloğu da bizi bekliyor ama önce Ekim ayının kampanyalarıyla muhteşem ayı geçirmek lazım. Sevgiyle kalın, görüşmek üzere.